Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yanımda Shadow İsa ile, yani BigVenom İsa ile birlikte arkadaşlar bir event yapacağız. İlk önce arkadaşlar bir benim aşağıda linkini bıraktığım oyuna girmeniz gerekiyor. Aşağıda linkini bırakacağım, yani açıklamada linki olacak. Girer girmez size bir eşya veriyor zaten. Ondan sonra da bu arada siz bu sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama konuşuyor şu an. Şimdi arkadaşlar böyle gireceğiz. Ve arkadaşlar burada Collect Your Outfit diye bir şey var. Bunu buna basacaksınız ve arkadaşlar bunları almış olacaksınız. Tabi biraz kastı. Heh. Kanka sen de yap.
Evet. Ben yaptım.
Tamam, dur be. Dur be. İnşallah sesin geliyordur bu arada.
Evet. Oyunun biraz seni kasmaya başladı bende. Sen şu an buradasın.
Evet, kasıyor. Arkadaşlar ondan sonra şu ortaya gideceksiniz. Tabi ben de yine kasmalara başladı. Heh, zaten bizim İsa direkt uçtu oraya.
Aa!
Bir badge geldi mi kanka?
<laughs> Ben uçtum oğlum, bu ne lan? Uçuyor.
Oraya gittin de badge geldi mi sana?
Ben bir şey gel bir şey dedi ama anlamadım.
Bak, Award Winning Smile diye bir eşya da verdi arkadaşlar.
Ne dedi?
Bu arada ben bir private server'a girip geliyorum arkadaşlar. Çünkü çok kasıyor. Evet arkadaşlar, V I P server'a girdik.
Gel yukarı gel.
İlk bu al, alınanlar arkadaşlar shop'tan alacaksınız ilklerini.
Ha, videoya başladı. <laughs>
Ondan sonra şuraya geleceksiniz. Buradan ışınlanıyorsunuz bir yere. Burada Hall of Fame mekanı var. Buradan da arkadaşlar bu suratı alacaksınız. Bu surat buradan alınıyor. İsa da geldi. Burada bir şey var. Dur bir ona bakacağım. Bu ne?
Burada da bebek var. Burada bebek veriyor. Omzuna mı nereye koyuyorsun artık bunu?
Bebek. Alacağım.
Tam danslık yer ha.
Aa! Bir şey verdi kanka. Sen de al. Pouch verdi.
Ben aldım mı? Ben bunu aldım.
Aldın mı? Arkadaşlar büyük ihtimalle o da şey, o da beleş bir itemdi.
Ama ben bilmemiş.
Ve bilmeden beleş bir item almış olduk.
Ha, gel şuna, gel şunlara bakalım.
Sonradan gel İsa, şimdi o çantayı bulacağız. Şimdi arkadaşlar çantanın eşyalarını bulmamız gerekiyor. İlk önce şöyle bir etrafımıza bakınalım. Evet. Gel İsa. İlk yer burada arkadaşlar. Zaten bunları bulmak çok kolay.
Ha.
Bunları alacaksınız böyle.
Aa, ben küçük de alayım, küçük de alayım.
Kanka biraz çekil. Heh. Ben aldım, sen de al kanka.
Tamam al. Ben de aldım.
İnşallah size bu ses gelmiyordur böyle. Never mind falan filan diyor. Şimdi kanka bak şurada bir diğeri. Gel. Buraya çıkmamız gerekiyor.
Tamam basın.
Bir tanesi de evin yanındaydı. Aldım ben. Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya çıkacağız. Tabii çıkabilirsek.
E, e, hadi hadi çıktım.
Ben çıkamıyorum. Orada bir tane olması gerekiyor kanka.
Kara küp var, kara küp var.
Dur ben de.
Aldım, kara küpü aldım. <laughs> Evet. E, bitti başka.
Dur bir kanka. Ben de geliyorum.
Zıpır.
Burada zıplamayın. Aa, zıplamak gerekiyor herhalde. Ya bir sus lan. Bir susmadı şu adam da. Ben şimdi diyor. İkide bir. Arkadaşlar ben bunu almakta biraz zorlanacağım gibi.
Aldım çok rahat.
Çünkü ben bir parkur noob'uyum. Anlı-, anlıyor musunuz beni?
Parkur ruhlarını anlamak zordur gençler, yemin ederim.
Ih, ih, ih. Heh. Hadi. Hayır. Lütfen. Şunu almak istiyorum sadece.
Ben yukarı çıktım.
Hayır. Abi. Delireceğim. Kanka alamıyorum.
Ya kanka gel bak nasıl. Bak lan beni niye istiyor?
Kanka ben itiklemiyorum. Ben duruyorum olduğum yerde. Delireceğim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşların sonunda buraya da geldik.
Hı.
Buradakini de alacaksınız. Ve arkadaşlar buradan geçeceksiniz. Zaten direkt burada bir kola var. Bu kolaya da alacaksınız. Kanka gel. Kola var burada, al. İçeriz.
Okey.
Ondan sonra kanka gel, bu evin arkasında da adam, adam pulşu var. Onu da almamız gerekiyor.
Ne haber kanka? İyi misin? Nasılsın?
İyi. Ev çok güzel he. Kalsak mı bu evde?
Olur galiba.
Hadi. Ih.
Alınmıyor lan. Aldım heh.
Ben aldım vallahi E'ye basıp. Ondan sonra şuraya gideceksiniz arkadaşlar. Burada hiç şuralara değmemeniz gerekiyor. Yoksa sizi atıyor. Burada şöyle bir şey var. Bunu da alacaksınız. Anahtar gibi bir şey herhalde.
Uçuyorum Fuat abi. Uçuyorum.
Kanka burada da sonuncusu var. Bunu da alırsak bitiyor. Gel.
Bir koydu üst katı uçtu bakıyor.
<laughs>
E şimdi ne yapacağız?
Burada da son bir tane item var. Bunu da alınca arkadaşlar event'teki son eşyayı da almış oluyorsunuz. Aldım. E,
Ya başka eşya kalmıyor.
atladığımız bir eşya mı var ki? Bej gelmedi kanka.
Bana geldi valla.
Ben de şöyle buna dokunarak uçacağım. Değil kanka.
Siyah. Bakayım dur. Ya unuttuğum bir şey olamaz. Ezbere biliyorum. Ha dur bir. Abi şurada da bir tane var. Arkadaşlar unutmuşum. Ah bir git. Allah'ım yarabbim. Lan takıldım kanka. Yardım et.
Ben de takıldım. Ne oluyor?
<laughs> Bir reset çekelim.
Ne oluyor lan?
Lan lan reset çekemiyoruz.
Yasak lan. <laughs>
Bra. Reset çekemiyoruz. Abi şu anda tuşları basıyorum ama hiçbir şey olmuyor kanka. Ne yapacağız? Shift lock'u falan açıyorum. Yok olmuyor. Arkadaşlar çok büyük bir şey oldu ya.
Aa,
Sorun oldu.
bak beni oyundan attı.
Attı mı?
<laughs>
Abi.
Lagging dedi ve attı.
Aa. Ay. Oğlum. Lütfen beni alın oyuna. Ay. Kanka inşallah bir daha yapmak zorunda kalmayız ya. Arkadaşlar biz bir oyuna çıkıp girelim. Zaten İsa çıktı girdi. Evet arkadaşlar rejoinlendik ve arkadaşlar böyle bizim gibi takılırsanız rejoinlen, rejoinlenirseniz bir daha aynı şeyleri yapmanız gerekiyormuş. Bunu da öğrendik. Şimdi arkadaşlar ilk ilk sağ mıdır sol mudur, ben sağ mı solunu bazen karıştırabiliyorum. Şey burada buraya gideceksiniz. Arkadaşlar buradan buraya atlayacaksınız ve burada bir noob'umuz var. Bunu da alacaksınız ve bundan bir tane badge gelmesi gerekiyor benimki gibi. Ve geldi.
Bana bek gelmedi. Bana bek gelmedi.
E sen önceden almamış mıydın badge? Tabi gelmez.
Gelmemiş. Avatar'a baktım gelmemiş.
Gelmez mi? O zaman unuttuğum olabilir mi? Almayı unuttuğum falan.
Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi ben şu itemleri size göstermeye gidiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere bize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane item veriliyor. Ve gerçekten güzel itemler veriliyor. Bu arada ben bu itemi tesadüf eseri aldım arkadaşlar. Yukarıda Hall of Fame'den alıyorsunuz.
Değiştirdim. <laughs>
Evet. Arkadaşlar hemen ben size bir göstereyim şu itemleri.
Ben direkt değiştirdim.
Dur bir Real Noob yapalım karakteri bir.
Öfke çatlak.
Ondan sonra şöyle şunu, şunu da giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Bunu isteyen giyebilir. Ben fazla sevmedim bunu. Evet arkadaşlar bunların hepsini takınca şöyle güzel bir karakteriniz oluyor.
Değil mi?
Bence çok sevdim. Hele ki bak şu J Par Party Posh var ya arkadaşlar. Bu en güzellerinden biri.
Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz böyle burada oturuyor ve bu J Party herhalde bu tüm Bloxy eventlerini yapan kişi kişiydi. Ve burada da böyle bir tane çantamız var. Zorluklarla aldığımız. Ve arkadaşlar bu şey üstümüz, sonra kaskımız, yüzümüz falan var. Ve arkadaşlar bir tane de şu Imagination Core var. Ama arkadaşlar bu fazla güzel değil. İsteyen takabilir. İsteyen takabilir arkadaşlar. Yani ben açıkçası sevdim eventi. Hadi o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoş.